Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın ümmiliği yani okuma ve yazma bilmemesi Kur'an'ın Allah kelamı olduğunun bir delilidir. Hz. Peygamber Aleyhisselatu Vesselam ümmiliğiyle, gösterdiği olağanüstü hallerle ve peygamberlik delilleriyle Kur'an'ın bir mucizesidir ve Kur'an'ın kelamullah olduğunun kat'i bir delilidir. Şimdi bir düşünelim. Okuma yazması olmayan, kıraat ve kitabet görmemiş ümmi bir zat, bütün insanlar kafa kafaya verseler dahi bir tek ayetini taklit edemeyecekleri kadar mucizevi bir kitap getiriyor. Bu sebeple Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmiliği, Kur'an'ın Allah kelamı olma inancını pekiştirir ve muarızlarına karşı apaçık bir üstünlük sağlar. Kur'an-ı Kerim görünen görünmeyen bütün alemlerdeki varlıkları, yani atomlardan hücrelere, insanlardan hayvanlara, güneşlerden yıldızlara, ta cennet ve cehenneme kadar her şeyi anlatır. Kur'an yeryüzünden göğün en yüksek tabakasına ve atomdan güneşe kadar bütün bilimsel gerçekleri, Allah'ın bütün isim, sıfat ve fiillerini, iman ve İslam'a ait bütün bilgileri, geçmiş ve gelecek, kevni ve gaybi bütün olayları en küçük teferruatlarına kadar aralarındaki uyum ve irtibatı da gözeterek anlatır. Kur'an insanların nefis ve kalplerinde, ruh ve akıllarında, şahsi ve toplumsal hayatlarında, hatta siyasi hayatlarında öyle nurani ve saadetli bir değişim gerçekleştirmiştir ki 14 asır müddetinde her dakikada 6666 adet ayetleri büyük bir hürmet ile hiç olmazsa 100 milyondan fazla insanların dilleriyle okunur ve insanları terbiye ve nefislerini tezkiye ve kalplerini tasfiye eder. Ruhlara inkişaf ve terakki, akıllara istikamet ve nur, hayata hayat ve saadet verir. Demek oluyor ki Kur'an'daki hakikatler beşerin cüz'i ilmine, hele hele ümmi yani okuma yazma bilmeyen bir zatın ilmine isnat edilemez. Belki ilmiyle her şeyi kuşatan bir zatın ilmine istinad ediyor ve bütün eşyayı ve varlıkların tamamını bir anda gören, ezel ve ebed ortasındaki bütün hakikatleri bir anda müşahede eden bir zatın kelamıdır. Çok dikkatli gözlerin nazarı altında bile herhangi bir hile ve yanlış vaziyeti görülmeyen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın herkesten ziyade Kur'an'a itikat ve hürmeti, nüzulü zamanında huşu ve uyku gibi bir vaziyette bulunması, diğer konuşmalarının Kur'an'a yetişememesi ve benzememesi, bütün kuvvetiyle Kur'an'ın bütün hükümlerine iman edip tasdik etmesi ve hiçbir hadisenin onu sarsmaması, Kur'an'ın Halik Rahim'in semavi, hakkaniyetli, mübarek bir kelamı olduğunu gösterip vurguluyor. Özetle Kur'an-ı Hakim vahye istinad ediyor. Yani külliyen vahiydir. Çünkü Kur'an'ı indiren Zat-ı Zülcelal vahiy olduğunu gösterir, ispat eder.
Ve nazil olan Kur'an dahi üstündeki icaz ile gösterir ki arştan geliyor. Ve Kur'an'ın üzerine indiği zat olan Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ın vahyin başlangıcındaki telaşı, vahiy esnasındaki huşu vaziyeti ve herkesten ziyade Kur'an'a karşı ihlas ve hürmet etmesi gösteriyor ki Kur'an Allah'ın ezelden gelip ebede giden bir kelamıdır.